Evet, zeytin aldım geldim şimdi. Bir poşet de burada. iki kilo poşetin içinde yeşil zeytin. Burada temiz su var bidonun içinde. Burada atacağım, e, zeytinleri kırdıktan sonra atacağım su var. Dışarıdan çocuk sesleri de gelebilir. Balkondayım şu an. Şöyle birer birer bunları kırarak, ben kırmayı seviyorum. O yüzden baktım baktım hazır da bulamadım. Hazır da yemiyoruz market zeytini. Bunların zeytinini kır, kırıp o içine atacağım. Oradan kara suyu gidecek onun. Sonra bu temiz suyun içinde üç dört gün bekleteceğim. Suyunu döktükten sonra birazcık acımsı seviyoruz biz. üç dört gün sonra bir daha dökeceğim. İki kere sadece. Döktükten sonra da tuzunu koyacağım. Sadece bu kadar. Kısa sürede tüketeceğimiz için. Zaten fazla almadım. Dışarıdan alıyoruz. Yani çizmeyi. Kırmayı sadece iki kilo aldım. Bunda kırılma yöntemi vardır aslında. Daha kolay böyle bir kırma yöntemi vardır ama ben bilmediğim için bu şekilde kırıyorum şimdi. iki kiloyu kırmak da öyle kolay olmayacak tabi. Zaman alacak. Planlama yapıyorum şimdi. Bugün böyle bir arkadaşlarımı ziyaret ettim. Geldim, üç dört kişi hoş muhabbet, sohbet, sohbet ettik beraber. Güzel zaman geçirdik. Birazcık sosyalleştik. Ee, birazcık konuşmalar yaptık. Geldim şimdi eve. Geçerken de bu zeytini <laughs> görünce aldım. Ee, yarın da bir takipçim gelecek beni görmeye. Almanya'dan. Herkesle görüşmüyorum. Çok nadir e, kişilerle görüşüyorum. Öyle yılda bir kere, e, iki yılda bir kere. Onunla, takipçimle görüşeceğim. Yarın onu ayırdım. Yani birkaç saat, yani çok fazla değil de görüşeceğiz. Hafta sonunda büyük ihtimal Denizli'ye gideceğim. Yani Denizli olmazsa Milas gibi bir yere gitmeyi planlıyoruz. Hafta sonları pek evde kalmayı sevmiyoruz açıkçası. Hafta sonları çok evde kalmayı, geçirmeyi sevmiyoruz. Bunalıyor herkes. E zaten e, Ekim'de de yine bir çok sevdiğim ilk önce takipçimdi. Sonra e, çok samimileştik. Onlar geldi, biz e, gideceğiz şimdi. Gene onlar gelecek sonra. Antalya'ya gideceğim. Herkese samimi olmam ben. E, seçiciyimdir bu konuda. E, o yüzden onların nikah, nikahına gideceğim. Nikah şahidi olacağım.
Çünkü özellikle e, beni istedikleri için, çok hatır için aslında gidiyorum. Kimse için, hani akraba için bir zamanda, bu zamanda bile gidilecek bir durum yok aslında. Bir sene, iki sene önceden söz vermiştim ona. E, nikah şahidim ben olacağım diye. Ben verdiğim sözünü asla unutmam. Verdiğim sözü kıvırmam da. Gideceğim artık. Takısını da takacağım. Geleceğim. Ha, düğüne kalamayabilirim. Nikah için gideceğim. Çünkü çocukların okulları var. O yüzden dolayı. Bu, bu ay, yani bu haftadan sonra birazcık daha bizim için hızlı geçecek. Yani yapacaklarımız, edeceklerimiz, bir de alışverişimiz de var. Ben şimdi e, birkaç günden beri alışverişe gitmedik. Kıyafet alışverişine. Hem çocuğa, çocuklara bir kıyafet alacağım. Hem kendimize bu çürük çıktı. Bunu ayıklıyorum. Çürük çarık şeyleri koymuyorum. Hem çocuklara da biraz kıyafet alacağım. Kötü haberler gelmeye başladığı zaman üst üste geliyor her şey. Akrabalarımızda da bir hasta olan birisi var. Duyunca da üzülüyoruz. Pek bir elimizden bir şey gelmese de Allah'tan her şey. Üzülüyoruz, üzülmekle yetiniyoruz. Allah'tan sadece dua etmekle yetin- yetiniyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Duyduğuma, gördüğüme, tanıdığım çevremdekilerin düğününe, mevlüdüne, cenazesine elimden geldiği kadarıyla çalıştığım halde gitmeye çalışıyorum. Benim için kıymetli olan kişiler için. Yoksa e, belki zamandan gidememişimdir ya da farklı bir şeylerden dolayı gidememişimdir. Yoksa gitmeyi severim yani. Gelene gidene gelirler derler ya, doğru bir laf aslında. Daha araba arabayı da siparişini veremedik. Yani çünkü benim kontrollerim de var daha. E, rahatsızım. Yani burnumdan söylemiştim. Kontrolüm var. on beş gün sonra oraya gideceğim. Her şeyi planlı bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Hani bunları tek başıma yapmaya çalışıyorum. Hazıra konamıyorum maalesef. <laughs> Neden bir teyzeden şuradan buradan böyle gelen bize böyle salçadır, e, zeytindir yok annemizden, akrabalarımızdan. Kendi çabalarımla yapmaya çalışıyorum. Yani kimileri böyle hazıra konar ya. Annesi yapar, ablası yapar, akrabası yapar. Böyle bir şeyimiz yok.
Bunun üstüne ben şey koyuyorum. Zeytinyağı. Hani tuzlu suyunu koyuyoruz ya ikinci boşaltmadan sonra. Zeytinyağının içine koyuyorum. Biraz da böyle hafif baharat koymak isteyen koyar. Ben koyuyorum bazen ama nadir yani. Bazen baharat koyuyorum ama zeytinyağı mutlaka içinde oluyor. Zeytinyağının içine koyuyorum. Çıkartıp tabağa koyunca. Neye niyet, neye kısmet. Denizin kenarına gidiyorduk. Şimdi gidemeyince arabayla gitmek istemedim. Eşim yoktu. Minibüsle gideyim dedim. Onda da minibüsler doluydu. Döndük geldik. Turşu yapmıyorum. Bizim evde çok fazla turşu yenmiyor açıkçası. Bir acı biber turşusu aldım. O da iki yüz elli gram küçük bir kavanozun içinde. Acı biber o kadar. Zaten çoğunlukla hep dışarıdan yediğimiz için. Haftada bir kere evde. İki haftada bir kere evde. Oh. Çok canımız bir şey isterse. Şimdi bunları kırdıktan sonra şuraya temiz suyun içine aktaracağım. Şey, pardon, bunu kırmadan attık. Bulaşıkları yıkayacağım. Her hafta bir yere gidiyorsunuz demişsiniz de bize. Hani her hafta bir Marmaris, bir Altınoluk, bir orası, bir orası. Aslında gidiyoruz ama çok fazla da sık gitmiyoruz aslında. Haftada bir kere, on beş günde bir kere. Evden dışarı çıkmıyoruz hafta içi fazla. Hep evimizin etrafındayız. Hafta sonları bir değişiklik olsun diye o da haftada on beş günde bir kere. Ya kalmalı ya kalmasız. Zeytinler de güzelmiş. Şu kapı da kapanmış. Kapı çalsa duymayacağım. Balkondayım. Zaten dışarısının sesleri geliyor. O zeytinin lekesi de çıkmıyor. Bir yere sıçradığı zaman çıkmıyor kolay bir lekesi.
Aynayı nereden baksanız gene şimdi kaç dakikada, yedi sekiz dakikada bir kiloyu kırmışım hemen hemen. Elimde biraz hızlı, o yüzden olabilir. Bu aralar salgın var, grip, grip gibi. O oğlan hasta oldu. Büyük oğlan hasta oldu. Arkadaşım hasta oldu. Bu ara çok fazla. Üşütmeler çok fazla. Birkaç tane çürük çıktı içinden. Aslında zeytin bahçesine eşimin arkadaşları da bizi çağırdı. Eşimin arkadaşları da çağırdı da biz gidemedik. Gerçekten de kapıyı duymamışım. Aşağıdan Batuhan gelmiş, duymamışım. Kapıyı niye açmıyorsun diyor. Kapıyı açık bıraktım, şimdi gelir o da. Herkes kendi yaşıtı. O da arkadaşlarının oynamasını seviyor. Böyle kırcılı, kırçıllı olanları da seviyorum ben. Rengi tam siyah değil, tam böyle yeşil de değil. Evet, kırmaya devam edelim. Araba kullanmayı öğrenseymişim ne güzel olurmuş. Panik atak var bende. Bütün arabalar üstüme geliyor gibi oluyor. Kullanamıyorum açıkçası. Çok özeniyorum ama şarjlı bisiklet kullanıyorlar en çok bizim burada. Şarjlı bisiklet de ehliyeti olanlar içinmiş. Yani ehliyeti olan kişiler kullanabiliyormuş diye duydum. Şimdi ben bunu böyle yanaştıracağım. Bu temiz suyun içine atıyorum şimdi bunu. Şimdi buraya atmaya devam edeceğim. Kara suyu çıkmış hemen. Buraya attığım yerden kara su çıkmış. Kimi zeytinler böyle dikkatimi çekiyor. Kurtlu çıkıyor. İçinden böyle kırdığınız zaman kurt çıkıyor. Ha, bunda bir şey çıkmadı hiç.
Kömür karası sanki. Şu sağdaki yeşil leğenin içindeki. Zaten suyu da, o suyu da görüyorsunuz şu an içindeki suyu. Kırmaya devam edelim. Batuhan'ın sesleri de geliyor aşağıdan. Bayağı bir on on beş kişi varlar aşağıda. Çürüklerini zaten buraya ayırdım ben. Tek tek bakarak kırıyorum. Bir şey var mı içinde diye çıkmadı. Kurt falan bir şey çıkmadı. Yağmur yağınca herhalde e, kurt yapıyor diye biliyorum ben sanki. Evet, ben kırmaya devam edeyim gene bunlara. Son yarım kilo kadar falan kaldı. Sonra birazdan bunu yükleyeceğim.